Merhaba. Bugün size içindekiler tablosu nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim. Öncelikle daha önceden hazırlanmış bir çalışma var önümde. Hindistan'la ilgili bir örnek ülke incelemesine dair bir rapor var. Şimdi burada bu kapak sayfası, burada içindekiler sayfası gelecek. Burada da genel olarak içinde bahsedilen konular yer alıyor. Şimdi ben bütün başlıkları normal e, metinle yazdım ki sizinle birlikte tekrar onlara nasıl bir e, başlık stili vereceğiz. Daha sonra bu tabloyu nasıl oluşturacağız hep beraber yapalım diye. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir tablo hazırlamak istiyorum. Şöyle bir içindekiler tablosu hazırlamak istiyorum. E, ülke hakkında bilgiler birinci başlık düzeyinde ve bir olarak yer alacak. Onun altında alt başlıkları coğrafi konum, doğal kaynaklar ve çevre vesaire vesaire şeklinde gidecek. Daha sonra ikinci başlığımız ekonomisi hakkında bilgiler. Üçüncü başlık Hindistan'da turizm, dört beş falan şeklinde gidip sonuç ve kaynakça şeklinde başlıklarımız yer alacak. Şimdi bunun için öncelikle içindekiler tablosu oluşturabilmek için önce ne gerekiyor bize? Arkadaşlar şuraya yazalım. İçindekiler tablosu oluşturmak için önce başlık düzeyleri belirlenir. Önce ne yapacağız? Başlık düzeylerini belirleyeceğiz. Daha sonra içindekiler tablosu oluşturacağız. O zaman buradaki e, içindekiler örneğine göre diğer tarafta başlık düzeylerimizi oluşturalım. Başlık düzeyleri dediğimiz şey e, giriş sekmesinde stiller alanında bulunur. Bakın şurada başlık bir, başlık iki diye devam eder. Siz başlık ikiyi kullandığınızda burada başlık üç de açılır. Başlık üçü kullanırsanız başlık dört de açılır. Şu an sadece ilk ikisi görünüyor. Burada dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, neye başlık bir ya da neye başlık iki diyeceğiz? Bunun ayırdımını yapmak. Arkadaşlar başlık düzeyleri verilirken ana başlıklarımız başlık birden başlar. İlk ana başlığınıza başlık bir dersiniz. Bu başlık birin alt başlıkları varsa onlar başlık iki olur. Eğer başlık ikinin alt başlıkları olursa başlık üç olur. Onun da alt başlıkları varsa başlık dört, başlık beş şeklinde gidebilir. Burada en fazla iki düzeyde başlıklar verilmiş. Yani birinci başlık düzeyinde ülke hakkında bilgiler var. Başka bir başlık düzeyi, birinci başlık düzeyinde ekonomisi hakkındaki bilgiler. Yine başlık bir düzeyinde üç, dört, beş, altı ve sonuçla kaynakça başlık bir düzeyinde verilen kaynaklarımız. Pardon, içindekiler öğeleri, başlıklar.
Ee, ikinci başlık düzeyinde yer alan ifadeler ise arkadaşlar birinci başlık düzeyinin hemen altında bunun alt başlığı olan başlıklar. Yani bir nokta bir coğrafi konum ya da iki nokta bir ekonomik ekonomi politikaları gibi. Şimdi biz bunları nasıl yapacağız? Geliyorum raporuma. Burada ülke hakkındaki bilgileri hemen şuradaki başlığımıza bakalım. Ülke hakkında bilgiler başlık bir düzeyinde olacak ve bir diye maddelenecek. Önce arkadaşlar ben bunun başlık düzeyini belirliyorum. Başlık bir diyorum. Başlık bir dediğimiz zaman burada stili e, değişiyor. Daha önceden atanmış olan stiller değişiyor. Daha sonra siz isterseniz bu stilleri otomatik olarak farklı e, şekilde e, tanımlayabilirsiniz. Şu an burada Calibri Light on iki, on altı punto ve mavi renkte geldi. E, ve paragraf girintileri, paragraf aralıkları da değişti. E, biz bunların hepsini bir kez, her başlık düzeyi için bir kez yapacağız. Daha sonra e, biçim boyacısıyla halledeceğiz. Peki biz buna ne yapacağız? Bakalım bizim puntomuz neymiş? Calibri on iki punto ve siyah olacak. O zaman alıyorum bunu. Calibri on iki punto ve buradan siyah yazı rengini seçiyorum. Ee, arkadaşlar paragraf önce ve sonrası boşluklar şu an çok yakın görünüyor birbirine. Bununla ilgili bir ayarlama yapacağız. Öncesinde on iki N K, sonrasında altı N K yeterli ve sanıyorum bu bir buçuk satır aralığıyla yazılmış. Tamam diyorum. Evet, kontrol edelim. Bir buçuk satır aralığıymış. Tekmiş. Sıkıntı değil. Evet, ülke hakkında bilgiler. Şu an başlık düzeyi belirlendi. Ha, bir de kalın yapalım bunu. Bu şekilde. Ee, şimdi de madde numarası vereceğiz arkadaşlar. Bir nokta boşluk yaptığımız zaman bu otomatik olarak madde numarasını almış oldu. Bu şekilde yapmak daha pratik olacak. Biraz sonra e, bir nokta bir diye ne yapacağız? Listeli bir sıra oluşturacağız madde numaralarıyla. E, bunu elle girdiğimiz zaman e, daha çok istediğimiz e, şekli verebiliyoruz. O yüzden ben elle girmeyi tercih ediyorum. Şimdi bir de girintisini ayarlayacağız bu başlığımızın. E, ben sola girintili seviyorum başlıklarda. Şu şekilde olabilir. Bence bu uygundur diyorum. Şimdi başlık birimiz tamamlandı. Bir, ülke hakkında bilgiler. Şimdi bir nokta ülke hakkında bilgiler dedik ya, bundan sonra diğerlerine de e, aynı şekilde ne yapacağız? E, biçimlendirmeleri tutarlı olsun diye bunu aklımızda tutacağız. Yani öncesinde sonrasında ne kadar N K boşluk bıraktık, girintisini nasıl yaptık ve birden sonra nokta koyduk mu, parantez mi açtık ya da noktasız mı yaptık? Bunların hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
Ülke hakkında bilgiler dedik. Şimdi başka bir kaynağımız var mıydı? E, pardon, başlığımız var mı? Coğrafi konum. Coğrafi konum bir bir olması gerekiyor. Yani başlık iki düzeyinde. O zaman ne yapıyorum? Coğrafi konumu seçiyorum ve başlık ikiyi seçiyorum. Burada da yine biçimsel düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Calibri on iki punto, yine siyah ve kalın dedik. E, paragrafa geliyorum. Öncesinde on iki N K, sonrasında altı N K ve satır aralığı bir buçuk diyorum. Tamam diyorum. Şimdi arkadaşlar bu başlık iki düzeyinde birinci başlığın ilk alt başlığı olduğu için bir nokta bir nokta boşluk diyorum. Bu şekilde bu da bunu algılamış oldu. Şimdi başlık düzeylerini belirledik. Ee, bu başlık düzeylerini arkadaşlar görünüm gezinti bölmesine tıkladığınızda sol tarafa gezinti bölmesi yerleşiyor. Belirlediğiniz başlık düzeylerini buradan takip edebilir. Hatta buradan geçişler yapabilirsiniz. Mesela ülke hakkındaki bilgilere gitmek istiyorum. Tıklayın. Buradan oraya gidersiniz. Coğrafi konuma tıklıyorum. Bu başlığa geliyorum. Bir sonraki başlığım doğal kaynaklar ve çevre bir nokta iki nokta. O zaman arkadaşlar şimdi biz bu e, şu doğal kaynaklar ve çevre başlığının aynısından e, tekrar bir e, stil belirledik mi? Evet. bir nokta bir coğrafi konum başlık iki düzeyinde. Bu durumda bir kez birinden tanımlamış olmamız yeterli arkadaşlar. Bundan sonra şunu yapacağız. Coğrafi konumun bütün özelliklerini e, diğer ikinci düzey başlıkların hepsine uyarlayabileceğiz. Bunun için coğrafi konumdayken bir nokta bir coğrafi konumdayken giriş sekmesine geliyorum. Biçim boyacısını alıyorum. Doğal kaynaklar ve çevreye veriyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde devam edeceğim ve kaç tane daha yapacağım? bir nokta dokuza kadar yedi tane daha var. Bu nedenle biçim boyacısına yapıyorum. İki kez tıklıyorum ki fareme yapışıp kalsın. Ben tık, tık, tık diye gideyim. Devam ediyorum. Eğitim, üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar, vize gerekliliği ve son bir başlığım ulaşım. Escape'le biçim boyacısından çıkıyorum ve her belirlediğim başlık düzeyde sol tarafta gezinti bölmesine yerleşti. Bunu da buradan takip edebiliyoruz. Şimdi ekonomisi hakkında bilgiler yine başlık bir düzeyinde olacak. Biz başlık bir düzeyinde bir başlık tanımladık mı? Evet. O zaman ne yapıyorum? Başlık bir düzeyindeki başlığıma gidiyorum. Biçim boyacısını alıyorum. Ee, şu ulaşıma geliyorum ki ulaşıma yakın bir başlıktı orada. Hop, ekonomisi hakkında bilgiler. Buna da başlık bir düzeyini vermiş olduk. Bunun altında da yine başlık iki düzeyinde başlıklarımız var. Buradaki herhangi bir başlık düzeyine gelebilirsiniz arkadaşlar bunun için. Mesela madenlere geldim. Biçim boyacısını aldım. Ekonomisi hakkında bilgilerin altında bir alt başlığı Bakıyorum nerede? Ekonomi politikaları. iki nokta bir. Biçim boyacısı her şeyi halleder. Bir tane daha varmış, ekonomik performans. Burada tıklayayım zaten. Biçim boyacısını alıyorum. Ekonomik performansı buluyorum. Yanlış yer oldu. Kontrol Z ile geri alabilirsiniz. Böyle durumlarla karşılaştığınızda. Tekrar ekonomi politikalarına gidiyorum. Biçim boyacısını alıyorum ve gelip ekonomik performansı veriyorum. Şimdi yine Hindistan'da turizm ne olacak? Ee, başlık bir düzeyinde dört tane daha başlığa yer vereceğim. Bu nedenle herhangi birinde olmanız yeterli arkadaşlar. Başlık bir düzeyindeki istediğiniz herhangi bir başlığa gidebilirsiniz. İster bire gidin, ister ikiye gidin, hiç fark etmez. Ben ikideyken e, biçim boyasına yine çift tıklıyorum çünkü birkaç tane yapacağım. Bu başlığa gelelim de buradan devam edelim. Hindistan'da turizm. Devam ediyorum. Incredible India. Turizmin ülke ekonomisindeki yeri ve bir tane daha olması lazımdı. Turizm planlaması ve politikaları bakalım. Evet, şimdi sonuç ve kaynakça. Bunlara başlık numarası verilmemiş ancak bunlar da başlık bir düzeyinde. Ee, onları da arkadaşlar yine biçim boyacısı yapışıkken fareme böyle veriyorum ve başına gelip sadece yediyi siliyorum. İki kez backspace'e bastım. Şimdi bu sonucun aynını kaynakçaya da vereceğimiz için buradayken tekrar biçim boyacısını alıp kaynakçaya verdim. Şimdi arkadaşlar şu sol tarafta gezinti bölmesini görebiliyorsunuz. Bunun aynısını şimdi içindekilerde oluşturacağız. Başlık stillerini tanımladık. İçindekiler için ayırdığım yere geliyorum ve ne diyorum? Başvurular içindekiler diyorum. Burada istediğiniz başlık stilini seçebilirsiniz. Ben şu birinci olanı tercih ediyorum. Seçtim ve buraya geldi. Şu yazıyı buradan silebiliriz. Kendimiz eğer bir başlık yazı oluşturduysak buradaki yazıyı silebiliriz. Ah. Ee, bunu da istediğimiz şekilde biçimlendireceğiz. Ancak önce şunları bir sonraki sayfaya attım. Kontrol Enter'la. Evet. Şimdi ülke hakkındaki bilgiler ikinci sayfada görünüyor. Çünkü biraz önce buradaydı. Ama şimdi ben bunu ne yapacağım? Sayfa numaraları bazen değişebiliyor arkadaşlar. Ee, o yüzden Sayfa numaraları değiştiğinde ya da yeni konular eklediğinizde alanı güncelleştir deyip eğer sadece sayfa numaralarını güncelleştireceksiniz bu yeterli ya da e, yeni başlıklar eklenmişse veya çıkmışsa o zaman tüm tabloyu güncelleştir de diyebilirsiniz. Ya da her halükarda tüm tabloyu güncelleştir diyerek tamamını güncelleştirebilirsiniz içindekiler tablosunun. Tamam diyorum. Biraz önce ikinci sayfada görünüyordu. Şu an üçüncü sayfada görünüyor. Misal bir tane e, ulaşım şu an yedinci sayfada görünüyor. Ulaşıma bir gidelim. Ulaşımı biz buradan bir sonraki sayfaya attırmış olalım. Şimdi içindekilere tekrar gelelim. İçindekilerde ulaşım nerede görünüyordu? yedinci sayfada görünüyordu. Şimdi tekrar tabloyu güncelleyeceğim. Alanı güncelleştir. Sadece sayfa numaraları olsun. Evet. Güncellendiği takdirde arkadaşlar en son neredeyse hangi sayfadaysa burada o sayfa numarasını görebilirsiniz. İçindekilerin böyle bir kolaylığı var. Eğer elle kendiniz girmeye çalışırsanız ki bu çok yorucu ve gereksiz bir iş olur. İçindekiler tablosu oluşturmak oldukça kolay. Önce başlık düzeylerini belirliyorsunuz. Daha sonra başvurulardan içindekiler tablosunu oluşturuyorsunuz.